Merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin yapabileceği bir video çekmek istedim. Herkesin kolaylıkla uygulayabileceği, yaparken keyif alacağı ve aynı zamanda da kullanabileceği bir şey olsun istedim. Düşündüm ne olabilir, ne zamandır aklımda olan kitap ayracı vardı. Ve meyveli kitap ayraçları, çiçekli kitap ayraçları çok güzel oluyor. Yani seyretmesi de keyifli oluyor. Onun üzerine çilekli kitap ayracını uygun gördüm. <laughs> Ve bugün çilekli bir kitap ayracı yapalım istiyorum. Çok basit bir video olsun istiyorum. Kimseyi sıkmadan ve dediğim gibi herkesin çok kolaylıkla yapabileceği, çok uzun olmayan, aşırı detaylı olmayan bir şey olsun istiyorum. Öncelikle renklerimi hazırlayacağım. Çileğimi hangi renkte istiyorum? Onun rengine karar veriyorum. Ardından yaprağımızın rengine bakıyorum. Ve sonrasında yapmaya başlayacağız. Biraz canlı bir yeşil olabilir. Güzel durur. Çok patlamayan bir yeşil. Bir de tam kırmızı yapalım. Yani pembeli yeri olacaktır tamam ama kırmızılı yeri de olacaktır. Bunun için biraz maviden yardım alıyorum. Koyultmak için rengimizi. Deneye deneye yani istediğimiz rengi bulana kadar bu işlemi yapmamız gerekiyor. Bir de eğer elimizde <laughs> sonsuz renk yoksa, ki bu hiçbir zaman mümkün değil. O yüzden rengi bulmamız biraz zaman alıyor. Bence güzel bir kırmızıya doğru gidiyor.
Zaten suyla karıştırmamız çok önemli. Yani mesela başlangıçta yapılan en büyük hatalardan biri su ve boya dengesini ayarlayamamaktan oluyor. Yani bunu öğrenmek gerçekten ciddi zaman alıyor. Evet, başlayabiliriz. Arka planı beyazla bırakabiliriz. Hafif boyayabiliriz de. Ben hafif boyamayı tercih ediyorum. Biraz da deneme yanılma tabii. Daha büyük bir fırçayla devam etmemiz gerekiyor. Yani şu arkayı ben aslında bir renkle ıslatmış oluyorum. Bu arada arka planı boyamayabiliriz de. Yani bu tamamen bizim kendi isteğimize bağlı bir konu. İsteğimize kalmış bir konu. Çok beyaz durmasını istemezsek diye ben çok hafif bir pembeyle geçiyorum. Eğer beğenmezsek, çok hafif gelirse bunu koyulaştırabiliriz de, zor değil. Ama öncelikli olarak yani ben daha çok çileklerime odaklanmak istiyorum. O yüzden açıkçası arka plan faslını biraz çabuk geçeceğim. Bu videoyu da çok fazla hızlandırmak istemiyorum. Çünkü zaten hani çok sürecek bir video değil. Yapımı oldukça kolay bir video hazırlayacağım size. Hatta şu anki yaptığım halde bile bence bu arka plan oluştu. Evet. Yani çileklerimi algılayabilecek düzeye geldim.
Evet. Bence bu son derece yeterli. Dediğim gibi sonradan eğer istersek bunu ekleriz. Bu arada bir önemli hatırlatma daha yapmak istiyorum. Peçete çok önemli. Su ve boya dengesinden bahsetmiştik ya. Ben gittim direkt yani normal havlu bir peçete aldım. Bunu kullanacağım. Bez kullananlar da var. Ama çoğu insanın havlu kullandığını görüyoruz. Bir bildikleri vardır herhalde. Pembenin içine biraz turuncu kattım. Biraz turuncu kattığımda daha kırmızı bir ton elde ettim. Evet, şimdi çileklerimize başlayalım. Hangi fırçaları kullanalım diye bakıyorum. Zaten elimde Roubloff'un 2 numarası vardı. Bu iyi olacak. Bir şununla başlayalım bakalım. Aynı zamanda mesela şöyle göstereyim. Şu şekilde burada böyle izler oluyor. Bu izleri gördüğümüz an su yardımıyla bunları dağıtabiliriz. Şimdi çileklerimize başlayalım. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Ben de ilk defa deneyeceğim. Mesela şunun yaprağıyla başlayalım. Bu arada önemli bir hatırlatma daha. Buraya sürdüğümüz renk yeterince kurumadıysa boyamız dağılır. Bu durumda yapacağımız en basit şey bir peçete yardımıyla bu boyanın fazlasını almak olur. Orayı bekletelim. Diğer yapraklarımızı yapalım. Şu şekilde. Dediğim gibi bu bir kitap ayracı olacağı için sizleri de sıkmak istemiyorum. Çok basit, pratik bir video olsun istiyorum. Herkesin yapabileceği bir video olsun istiyorum. Bu yüzden uzatmayacağım.
Sıkmayacağım. Öyle diyeyim yani. <laughs> Çünkü ne kadar detaya girersek videolar o kadar uzuyor ve bazıları için sıkıcı olabiliyor. Şimdi ben yaprakları basitçe tek renk boyuyorum. Şu anlık hani görelim diye bir sınırları. Çok basitçe yaprakları yapacağım. Sonradan yapraklara dönebilirim. Mesela bana göre yapraklar bir tık koyu. Bunu nasıl açabiliriz? Şuraya daha açık bir renk alırım ve devam edebilirim. Aynı şekilde şu yapraklarımı yapayım, boyayayım. Bu arada bu altlığı ben nasıl oluşturdum? Şöyle ki çok basit. Çilekler çizdim farklı boyutlarda, farklı yönlere bakan. Sonra onları buraya arkasından geçerek aldım. Baka baka da çizebilirsiniz ya da direkt bunun üzerine de çizebilirsiniz ama önceden bir alıştırma yapmak iyi oluyor. Ben dediğim gibi yapraklarda fazla uzatmayacağım. Bir an önce çileklere geçmek istiyorum. Çileklere geçelim. Şimdi biraz pembeli tonlarda çok hafif boyamaya başlayalım. Şöyle. Ben çok ufak çekirdekler çizmiştim. Şöyle kamerayı biraz alalım. Bu ufak çekirdekleri de düşünerekten Şöyle bir şey yapabiliriz. Çileğin altı biraz daha gölgeli kısımdır. O yüzden bunu daha açık turuncumsu tonlarda tercih edebiliriz. Yani bu kadar detaylı yapmamıza gerek var mı? Yani isteyen yapmayabilir. Biraz kırmızılar ekliyorum. Böyle. Çekirdeklerin olduğu yere siyah çekirdek de koyabiliriz. Daha sarımtırak da koyabiliriz. Size kalmış. Şimdi bunu bu kadar yaptık. Diğer çileğe geçelim. Şimdi çileğin her yeri aynı renkte olmayacağı için biraz da gerçekçi olması adına aslında bu şekilde yapıyorum. Yukarıdaki çileğimize biraz daha kırmızılık verelim.
Alalım. Bu şekilde silebiliriz. Kırmızı nokta koyup rengi çoğaltmak istediğimiz yerlerde kırmızılarımızı çoğaltabiliriz. Bu şekilde. Böyle. Bu şekilde. Tekrar şunun üstünden geçelim. Şu şekilde. Yine buradan geçelim.
Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Çok teşekkürler.